Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yerli bir kripto para borsası olan bitexen borsasının yaptığı Birlikte Kazan etkinliğinden bahsediyorum. Kanalımı yakından takip edenler bilir. Daha sabahleyin Binance borsasının yaptığı Öğren Kazan etkinliğine katılıp yaklaşık beş dolarlık bir ödül kazanmıştık. Hemen arkasına bitexen borsasının etkinliğinin gelmesi çok güzel oldu. Bu etkinlikte de çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Kampanya adımları aslında diğer referans kampanyalarıyla aynı diyebiliriz. Bir kişinin referans koduyla ya da referans linkiyle üye oluyorsunuz. Benimki video açıklamasında zaten. Kimlik doğrulama ve adres doğrulamayı tamamladıktan sonra bir bitexen coin kazanıyorsunuz. Onun da değeri şu an gördüğünüz gibi otuz iki lira. Ayrıca davet ettiğiniz arkadaşınız da otuz iki liralık bitexen coin kazanıyor. Yine videoda göstereceğim kendi davet kodunuzda da arkadaşlarınızı davet ederek bu ödülü kazanabiliyorsunuz. Kampanyayı zaten uygulamanın ana sayfasına koymuşlar. Ben kampanya detaylarına gitmeden önce size son bir şey söylemek istiyorum. Benim bitexen borsasıyla bu kampanyalara katılmak haricinde hiçbir bağım yok. Hani siz nasıl bu kampanyaya katılabilirseniz ben de aynı şekilde katılarak bu kampanyayı size duyuruyorum. Güvenip güvenmemek size kalmış. Ben zaten bu borsaya daha önceden üyeydim. Başka bir kampanya için üye olmuştum. Daha önceden reklamlarını gördüğüm için, işte Adana Demirspor'un forma sponsoru olduğu için falan güvenerek kayıt olmuştum. Siz de kendinizce değerlendirerek uygulamaya kayıt olun, K Y C yapın ya da yatırım yapın. Bu size kalmış tamamen yani. Şimdi uygulamanın ana sayfasındaki etkinlik duyurusuna tıklayarak size detayları anlatıyorum. Burada arkadaşlar kampanyanın detayları yazılmış. Aslında çok fazla ayrıntılı kuralları da yok. Üye olurken ödül almak için referans linkine ihtiyacınız var. Yani işte davet eden kişi kazanmasın diye onun linkini kullanmıyorsunuz bazen ama siz de ödül al-, alamıyorsunuz. Benimkini kullanmayacaksanız bile illaki bir kişinin referans kodunu ya da referans linkini kullanın. Kampanya beş Nisan'da başladı. otuz Nisan'a kadar sürecek. Tabii çok fazla katılım olursa daha erken de bitebilir. Ödülü almak için de arkadaşlar kimlik doğrulamasını, adres doğrulamasını ve müşteri tanıma formunu doldurmanız gerekiyor. Çok uzun adımlar değil arkadaşlar. on dakika içinde tamamlayabilirsiniz. Genelde de bir gün içinde onaylanıyor bunlar.
Kampanyanın detaylarından da bu şekilde bahsettim. Şimdi kampanyaya nasıl katılacağınızı anlatıyorum. Kampanyaya katılmak için uygulamaya daha önceden üye olmadığınızı varsayarak öncelikle üye olmanız gerekiyor. Aşağıdaki linke tıklayarak bitexen borsasına geliyorsunuz. Burada hemen başla diyorsunuz. Burada arkadaşlar sizden çeşitli bilgiler isteyecek. Buradaki bilgileri girdikten sonra burada referans kodunuzun olması önemli arkadaşlar. Bilgileri de doldurduktan sonra buradaki onay kısımlarından ilk üçünü, isterseniz dördüncüyü de onaylayarak üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. Daha sonra size bir mailinize link gelecek. Ona tıklayarak mailinizi onaylıyorsunuz. Telefonunuza gelen kodla da telefonunuzu onaylıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar hesabınızı doğrulamalar haricinde oluşturmuş oldunuz. Şimdi ben kendi hesabıma girerek mobil uygulamadan kimlik doğrulamasını, adres doğrulamasını nasıl yapabileceğinizi anlatıyorum. Yeniden mobil uygulamaya geldik. Kimlik doğrulamasını yapabilmek için sağ üstteki ayarlar kısmı var. Çark simgesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Sansürlü olan kısımda benim mail adresim, adım soyadım falan yazıyor. Gördüğünüz gibi benim hesabım onaylanmış. Ama size de bahsedeyim nasıl onaylayacağınızdan. Hesabınız onaylandıya tıklıyoruz. Telefon numarasını zaten hesabınızı oluştururken doğrulatıyordu size. Size doğrulatmazsa yine bu kısımdan hesabınızı, telefon numaranızı doğrulayabilirsiniz. Telefon numaranıza bir kod geliyor. O kodu girerek doğruluyorsunuz. Diğer bir kısımsa kimlik onayı arkadaşlar. Burada da sizden kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü istiyor. Onların fotoğrafını çekerek yolluyorsunuz. Bu kısımda dikkat etmeniz gereken tek şey fotoğrafı düzgün bir şekilde çekmeniz. Diğer bir kısımsa arkadaşlar adres onayı kısmı. Adres onayı kısmını birçoğunuz yapamıyor. Çünkü diğer borsalarda pek fazla olan bir durum değil. Bunu arkadaşlar E-Devlet'ten ikametgah belgesi alarak hallediyorsunuz. Aldığınız belgenin ekran fotoğrafını buraya yüklüyorsunuz. Onu da nasıl yapacağınızı göstereyim hemen. Bu belgeyi de almak için arkadaşlar Google'a arama kısmına E-Devlet ikametgah alma yazıyorsunuz. Burada ilk çıkan sayfaya tıklayacağız. Ben yine bu sayfanın linkini de açıklama kısmına bırakırım. Eğer bu sayfa sizde çıkmazsa E-Devlet hiç aramadan yerleşim yeri parantez içinde ikametgah ve diğer adres belgesi sorgulama yazarak bu sayfayı bulabilirsiniz. Buraya tıklıyorum.
Burada arkadaşlar size T C kimlik numarası ve e-devlet şifrenizle giriş isteyecek. Ben girişi yaptığım için benden istemedi şu anda. Burada yukarıdaki bilgileri okuyorsunuz ve okudum diyorsunuz. Devam diyelim. Kim için alacaksınız? Kendiniz için alacaksınız. Devam diyelim. Yukarıda kendi bilgilerimin olduğu kısmı geçtim. Belgenin neden verileceği diyor. Burada kuruma ibraz diyorsunuz. Kurumun adını da bitexen diyorsunuz. Ve sorgula diyorsunuz. Burada arkadaşlar oluşan belgeyi P D F dosyasını indir dedikten sonra ekran fotoğrafı alarak bitexen uygulamasına geri dönüyorsunuz. Burada arkadaşlar adres onayı kısmına geliyorsunuz. Tıkladığınızda dosya yükle açılacak. O kısma aldığınız ekran fotoğrafını yapıştırabilirsiniz. Müşteri tanıma formu arkadaşlar tıkladığınızda sizden bilgiler istiyor. İşte mesleğiniz nedir? Borsayı ne için kullanıyorsunuz? Daha önce kripto para borsası kullandınız mı? Selfie onayı yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Zaten opsiyonel demiş. Bu şekilde de onay işlemlerini tamamlıyorsunuz. Bu işlemleri tamamladığınızda bir bitexen yani otuz iki liralık ödülü aldınız demektir. Şimdi diğer bir ödül kazanabileceğiniz kısım olan davet etme kısmı, yani kendi referans kodunuzu nereden bulabileceğiniz kısmı. Bunun için de geri geliyoruz. Yine sağ üstteki ayarlar kısmından gördüğünüz gibi kendi referans kodunuz var. Yine linki paylaş diyerek de kendi referans linkinizi paylaşabiliyorsunuz. Referans geçmişim kısmına da tıklayarak burada sizin davet kodunuzla, davet linkinizle kayıt olan arkadaşlarınızı ve onların işlem yapma durumunu, yani kimliğini onayladı mı onaylamadı mı onu görebiliyorsunuz. Ben de şu anda kayıtlı kimse olmadığı için gözükmüyor. Bu kampanya ile ilgili ödeme kanıtın var mı derseniz arkadaşlar şu anlık yok. Çünkü daha kampanya videosunu yayınlamadığım için haliyle kimseyi davet edemedim. Ama ödeme kanıtlarını da aşağıya linkini bıraktım. Telegram kanalımızdan paylaşıyor olacağım. Yine kampanya ile ilgili bir gönderi oluşturacağım. Eğer kampanya ile ilgili bir sorunuz da olursa orada sorabilirsiniz. Ama derseniz ki bize işte önceki kampanyadan kazandığım bir ödülü göster derseniz de gördüğünüz gibi yirmi beş tane Hatay token vermişti bana. Oradan da doksan liralık bir ödül kazanmıştım. Zaten Bitexen'de hani yaptığı referans kampanyalarıyla ünlü olan bir borsa diyebilirim. Hani eskiler bunları iyi bilir. Kampanyalar hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar.